Brawl Stars çekiyoruz. Video olarak Brawl Stars çekiyoruz. Şu karakteri açacağım. Bakın yeni gelen Mina'yı. Buradan ücretsiz şeyler vermiş bize. Tabii ki hemen alıyoruz. Almazsak olmaz. Arkadaşlar, güç puanım çok yüksek gerçekten. Arkadaşlar hızlı girmem lazım. Hemen giydim. Neden bu kostümü seçtim diye sormayın. Ama bu kostümü de çok seviyorum. Arkadaşlar keşke tarayan bir karakter seçip hızlı bitirecektik. Hızlı bitirmek için zaten hızlı karakter. Yani tarayan gerek. Oyunu hayvan gibi götürüyorum şu an arkadaşlar. Çok iyi gidiyor. O kadar çok götürüyorum ki. Arkadaşlar gerçekten çok canını götürüyor. Nasıl söylemez. I'm my mommy. Öldüm şimdi. Mommy. Kaç kaç kaç. Kaç kaç kapıda kim var? Şu anda kaçlardayım. Kaç kaç kapıda kim var? Şu anda kaçlardayım. Arkadaşlar şimdi bunu öldürmemiz lazım. Evet, öldürmemiz lazım. Şeker alıp kutu açacağız. Aynı anda doğduk arkadaşlar. Arkadaşlar ölmemem lazım. Sakın ölmeyin. Hasi, tövbe estağfurullah. Arkadaşlar pardon.
Arkadaşlar otobüs simülatör videomu çok izlemişsiniz. Yani bayağı izlemişsiniz. Arkadaşlar tabletime virüs olduğu için hep böyle oluyor. Ondan özür dilerim. Arkadaşlar bunların hepsinde de şeker kazanıyorum.
Evet, sigara içtik ya kaçma.
Limon. Son işi yapmış diyor.
Arkadaşlar pardon, videoyu durdurmuşum.
Sözde.
Evet.
Sana.
Hı?
Ben şimdi saldırıyoruz.
Fasulye vermiş yiyor.
Eğer bunu kazanırsam 25 şekerim olacak.
Diyor şeker mi diyor, ona fasulye mi vereyim diyor.
25 şeker verecekler doğrusu ve olacak.
Biz kendi aldık kaçtı.
Ay, İnternet kesiliyor. Ama arkadaşlar rahatlıkla alabiliriz. Yani.
Niye bir fasulye yumurta yiyorlar, brokoli yiyorlar, karnabahar yiyorlar.
Diyor %70'i diyor yem olacak diyor. %30'u diyor yeşil olacak, marul olur diyor. Hani yapraklı bitkiler olacak diyor.
Arkadaşlar internet bir gitmese.
Yaprağı olacak yani diyor.
Karalahana çorbası içebilir o zaman.
Bak şimdi çorba içecek ya.
Değil mi ona?
Doğru. Ben de doğru. O doğru.
Yok. Çorbasını su da sigara kokuyor, hayatta kalmayacağız değil mi?
Ben de anlamadım. Ne diyor siz diyor. Bunu yeme diyor. Sigara içiyor.
Zaten ağzımızdan kokuyordur mesela. Üstümüz hep kalıyor ya, üzerimiz sigara kokuyor. Bak ellerimiz sigara kokuyor.
Kalk hadi kalk kalk damlasana şuradan. Aa etme. Balina. Sen kalk dersini bulup yapsan.
Ya ablam söylesin, ben anlamadım ki. Cihazından 3 haftada biliyor.
Sen burada damızdan kahvaltı
Arkadaşlar pardon. Ben bir çıkıp geliyorum. Arkadaşlar şimdi canım çok azalttı.
Kimde? Galeri yapıyorlar, kaşarını yapar.
İkisi geldi mi?
Ha.
Niye?
Patates var. Kaşar. Evde tost ekmeği var mı?
Yok.
Evde tost ekmeği.
Ben ne gideceğim babacık?
Sen gidemezsin.
Ama sucuk var. Evde sucuk.
Kuş korktu hapşırmandan ya.
Limon.
Limon başladım.
Günaydın. Gel.
Sandım.
Gel.
Arkadaşlar öldüreceğiz şimdi bunu.
Limon. Gel. Gel.
Hoppa.
Tost iyi çıktı. Anne.
Tamam tamam.
Arkadaşlar bitirdik. Zor da olsa bitirdik.
Sucuk, ekmek.
Arkadaşlar 25
Sucuk, kaşar, tost ekmeği.
şeker.
Aa, içeride misin? Tost ekmeği.
Kırmızı
Küçük patates de tost.
verdi mi? Verdi. 100 kredimizi alıyoruz.
Birkaç tane domates var. Ama bana kahve kahvaltı kalmamış. Tepe kalmamış.
Bunu alıyoruz.
Anne kapıyı kapatsana, çok ceyran yapıyor ya.
Arkadaşlar 20 şekerlik var. Şimdi 6 şekerliğe girelim.
Güzelmiş mi?
Hı.
İşte biliyorsun.
Anne şu kapıyı kapatsana.
Ercan kalksana hadi.
Tamam be.
Vıy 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 oturdu oraya.
Ulan koyayım, kendi işimize gelince hemen bu kalk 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 kalk.
Güçsüz karakterler geldi. Bu karakter zaten çok vuruyor.
Evet, şunları keselim biraz.
Oo.
Girdi mi? Ne şimdi? Akşam bana demiyor değil mi?
Hı. Akşam yazanlar sabah yazanlar. Bu sıkıntı açsana. Evet, evet. Bunlar reklamları için. Ayakları gidip duruyor.
Arkadaşlar rastgele kafama göre vuruyorum.
Bunlar
Vuruyorum, vuruyorum. Arkadaşlar yine internet dondu.
Geldi mi? Geldi mi?
Ve öldürdüm.
Zaten var ya, biraz bir su soğuk.
Daha da fazla vuruyor.
Çok soğuk bitiyor.
Arkadaşlar bu bizim içimizden geçebiliyor. Tarafı zor birazcık.
Burada kaç yıl ortasında.
Birazcık.
Versene babacığım. Keşke
<gasps> Arkadaşlar bir yaptım efsanevi. Arkadaşlar ya. Arkadaşlar efsaneviden çıka çıka bu çıktı. Videomuzu bitiriyoruz.